Ben zeytinimi, vatanımı, toprağımı, asla ve asla çamımı, doğamı asla vermek istemiyorum. Bir kere ala devriyle aldılar, kandırdılar, köyümden kaldırdılar. Işıkderesi köyünden kalktım. Ama şimdi akıllandım. Vermek istemiyorum. Toprağımı, vatanımı koruyacağım asla. Ölünseye kadar vermek istemiyorum. Vermek istemiyorum. Asla alamayacaksınız elimden. Zeytinin yaprağı yeşil. Altında kayfe pişir. Limak, sana bu çamları yedirmeyeceğiz. Aklını başına devşir.
Aldattılar bizi, zeytinimizi, yurdumuzu, evimizi, her şeyimizi aldılar. Vermeyeceğiz. Her şeyimizi aldılar bizim, kandırdılar bizi. Böyle bir şey çare olduğunu bilseydik alma vermezdik. Ben ağlaya ağlaya zeytin kestim. Bir kamyon, bir tır zeytin götürdüm. Evin önünde bakarız. Bakalım gidince seninle beraber bakabiliriz. Vermeyeceğiz. Doğamızı, yerimizi, hiçbir şeyimizi vermeyeceğiz.